Son zamanlarda trend olan bir eğitim koçluğu, öğrenci koçluğu var. Siz de bu alanda gerçekten çok güzel danışmanlık hizmetleri veriyorsunuz.
Tabii.
Nedir öğrenci koçluğu?
Şimdi öğrenci koçluğum, buyurun.
Ve ne zaman aileler buna ihtiyaç duymalıdır ya da bunun eksikliğini hissederler ya da nasıl yararlanırlar?
Şimdi şehir hayatında bir anne babanın hem çocuğun öğretmeni, hem eğitim koçu, hem doktoru olması çok zor. O yüzden insanımız profesyonel yardıma ihtiyaç duyuyor. Eğitim koçluğunda çocuğun tüm eğitim problemlerini eğitim psikolojisi, pedagojisi almış koçlarımız, koçluk eğitimi almış. Ben mesela koçluk eğitimlerini aldım ve koçlar yetiştiren bir uzmanım.
Hı hı.
Çocuğun tüm eğitim sorunları, sınav korkusu, verimli ders çalışamama, hızlı okuma, hızlı anlama, dikkat dağınıklığı sorunlarında uzman psikologlarla gerekirse koordineli ve konsensus halinde ve koro halinde çalışıyoruz.
Dikkat dağınıklığı en önemli şey. Çocuk bunu anlayabiliyor mu peki? Yani siz onunla iletişime geçtiğinizde ben hep bunu merak ederim.
Çocuk bunu anlayabiliyor.
Yani 5 yaşında hiperaktif bir çocuk, algı dağınıklığı var.
Tamam. Tamam.
Geliyor yanınıza, işte siz ona bir ne derler, burada bir şeyler anlatacaksınız.
Tabii.
Ama o çocuk sizi ne kadar nasıl anlar?
Şimdi biz onların 5 yaş, 6 yaş, 7 yaş özellikle ve sonrasının devamını yıl yıl gelişimsel özelliklerini biliyoruz. İnce motor, kaba motor, kişisel gelişim, sosyal gelişim, onların dilinde konuşuyoruz. Nasıl ki bir yabancı geldiğinde eğer İngilizce biliyorsa hemen good morning diyoruz, how are you diyoruz. Aynı şekilde biz de o dilde konuşuyoruz. Merhaba, eğer delikanlıysa delikanlı diyoruz. Veya 5 yaşındaysa onun seviyesine inip burada ben eğitim koçuyum. Benim görev tanımım budur. Sana bu alanda yardım edeceğim. Mesela bir öğrenci geldiğinde diyorum ki bu odada aşağılanmak yok, azarlanmak yok, ayıplanmak yok, kişiliğe saldırı yok. Senin bana anlatacağın özel hayatınla ilgili, sırlarınla ilgili hiçbir yere bilgi verilmeyecek. Ve aramızda kalacak.
Burada olan burada konuşsun. Evet.
Annenle ilgili şikayetin olabilir, güzellikler anlatmak isteyebilirsin, bir olaya canın sıkılmış olabilir, bir derste kendini yetersiz görüyor olabilirsin. Yani eğitim koçluğunda böyle başlıyor. Öğrenci koçluğunda daha özele iniyoruz. Onun arkadaş çevresi, işte meslek seçimi, hangi mesleklerde mutlu olacak? Belki babası doktor ol diye bastırıyor. Annesi bacağından tutup sen mühendis ol diye. Bazı anne babalar var, çocuklarını proje gibi görüyorlar. Anlatabildim mi? Ama iyi niyetle.
Evet.
Yani o şekilde yapmayın değerli seyirciler. Gerçekten bir çocuk sizin, yani siz doktor olmak istediniz, olamadınız, okuyamamış olabilirsiniz ama çocuğunuz belki mühendis olmak isteyecek. Çocuk mesleğini, hedefini, amacını doğru seçtikten sonra artık yola çıkıyoruz ve yol açık. Gerekirse tüneller yapıyoruz, köprüler, Müdürle nasıl iletişim kuracak, arkadaşlarıyla nasıl? Bazı çocukların mesela okul başarısızlıklarının arkasında sosyal fobi yatıyor. Hemen bir psikolog ve psikiyatrımız ona yardım veriyorlar. Sonra koç devam ediyor. Yani nasıl ki büyük yollar yapılırken tüneller kazılır, dinamitler patlar, işte dozerler girer. Bunun gibi uzmanlarımız hemen girip kişiyle uyum halinde yollarını açıyoruz ki gelecekleri daha parlak olsun.
Çok güzel.
Bazı çocuklar geliyor mesela, bu eğitim koçluğu ve öğrenci koçluğunun şu faydalarını gördük. Normalde zeka testi yaptığımızda çocuk parlak zeka ama beynini iyi kullanamazsa, az önce dediğiniz gibi dikkat dağınıklığı varsa, bir koç veya psikolog buna yardım etmezse çocuk normal zekaya düşüyor. Normalse sınırda zekaya düşebiliyor.
Evet.
Nasıl ki işleyen demir ışıldar, işte beyinlerimizi biz burada bileyliyoruz. Zekalarımızı bileyliyoruz. Ruhlarımızı psikolojik hijyene tabi tutuyoruz. Ondan sonra koçlarımız devreye giriyor.
Ne kadar güzel.
Koçlarımız da navigatör gibi. Siz buraya gelirken navigasyon aletleri kullandınız veya internetten aramalara baktınız. Aynı biz de şuradan gidersen oğlum veya kızım, onlara bir birey olarak veya delikanlı, işte köpek ısırır, buradan gidersen mutsuz olursun, şuradan gidersen mühendisliğin yolları açılır gibi yollar gösteriyoruz.
Gösteriyorsunuz.
Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Çocuklar biz olmadan da hayatla mücadele edebiliyorlar. Yani biz sürekli hayatlarında var olmuyoruz. Belli bir süre eşlik ediyoruz. Aynı bazı F-16 işte uçaklarının bazı uçaklara eşlik edip güvenliği sağladıktan sonra veya bazı kopilotların, usta pilotların bir kişiye uçuşu öğrettikten sonra, pilot olduktan sonra kendi kendine uçabiliyor ya.
Tabii. Doğru.
Değil mi? Şu anda mesela rahmetli Atatürk bizim tabii ki kalplerimizde, gönüllerimizde ama istirahatgahında, değil mi?
Aynen. Tabii.
Çünkü onun adına bizler varız. Hayatı aydınlatmak, ışık, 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 Türkiye'nin aydınlatması, çağdaşlaşması adına. Aynı şekilde şu andaki devlet büyüklerimiz de belli bir süre sonra olmayacaklar. Ama biz onların, bizim çocuklarımız bizlerin yolundan yürüyebilmeleri için yol açıyoruz. Onlara balık tutmayı öğretiyoruz, hayatı öğretiyoruz.
Tabii.
Ve onlara öyle güzel programlama kodları veriyoruz ki kitaplarımda da bu şekilde kendi kendilerine farkındalık ve içgörüleri yüksek olduğu için gerektiğinde mikroskopik, gerektiğinde teleskopik bakıp hayatın her alanında bizler gibi düşünebiliyorlar.
Aynen. Bu çok önemli.
Bizim gelişmiş versiyonu oluyorlar.
Evet.
En önemlisi bu. Eğer seyircilerimizden Bizlere danışmanlık ve koçluk için çocuklarını veya kendilerini getirdiklerinde onlar devamlı yenilenen, güncellenen teknolojiyi onlara öğretiyoruz. Aslında meslek sırlarını öğretiyoruz.
Doğru. Hocam ben tekrar hatırlatayım. Sevgili seyircilerimiz, eğer sizlerin de sorularınız, yorumlarınız ya da görüşleriniz varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıdaki telefon numaralarından ve sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşabilirsiniz. Aile ve çift danışmanı güler yüzlü Profesör Doktor Ekrem Çulfa konuğumuz.
Sağ olun, var olun.
Çok keyif alıyorum ben kendisiyle sohbet ederken. Hani bir yandan böyle danışanı gibi de hissediyorum kendimi.
Gerçekten. Kesinlikle sorabilirsiniz.
Hocam çok enteresan bir şey. Ben bundan kaç yıl önce, 2 yıl önce bir yerde bir şey okumuştum. Onun üzerine şöyle bir şey yaptım. Ortaokul, lise ve üniversiteyi ayırdım. Ve bu üç dönemdeki en yakın olduğum üçer arkadaşlarımın isimlerini yazdım. Sonra onların okul başarısını puanladım. Dedim ki, çünkü şöyle bir düşüncem var. Bir insanın okuldaki en yakın 3 arkadaşının not ortalaması onun not ortalamasıdır. Ben buna çok inanıyorum. Ne diyorsunuz hocam? Böyle bir şey olabilir mi?
Bence bu konuda bir yüksek lisans tezi veya doktora çalışması yapılmalı. Benim öğrencilerim bu arada yüksek lisans ve doktora danışmanlığı da yapıyorum. Bunu merak etmişlerdir ama bu alanda araştırma yok. Yalnız benim tecrübelerime göre çok doğru. Çünkü insanın birlikte olduğu arkadaş ortalaması, mesela ben lisedeyken bizim bulunduğumuz şehirde dershane yoktu. Üniversiteye hazırlık için birlikte organize olduk. Ben matematiği anlattım. Başka bir arkadaş fiziği. Dediğiniz gibi arkadaşlarımızın ortalaması bizim arkadaşların not ortalamasının ortalamasıydı. Doğru diyorsunuz yani. O yüzden arkadaş seçimi çok önemli. Onları nasıl seçerseniz derslere o kadar itibar ediyorsunuz. İyi alışkanlıklara o kadar önem veriyorsunuz. Eğer kötü arkadaşlar seçerseniz de kötü arkadaşlar sizi aşağı çeker. Başarılı olmanızı istemezler. Niye? Kendisinin kötü karnesi vardır. Annesi üzerine yürüdüğünde bak tek başarısız olan ben değilim. Filan kişi de başarısız demek için. O yüzden iyiler yukarı çekerken kötüler sizi aşağı çeker.
Bahanesi hazırdır. Evet.
O yüzden kiminle yürüdüğünüzde dikkat edin. Bravo, gençler için de bu sizin üçer arkadaş seçip has dairede onlarla yürüme ve geleceğe dönüp baktığında da ilkokul arkadaşlarım olsun, ortaokul arkadaşlarım olsun, bu başarımın altında bu arada arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Tüm ilkokul, ortaokul, lise, üniversite sizlerle beraber onların da desteğiyle buradayız.
Onlar sayesinde de sonuçta değil mi bir yerde? Tabii ki kesinlikle. Hocam bir de şeye çok inanıyorum. Ne diyorsunuz? Mesela varlıkla mesela imkanlara sahip olmayan gençler bazen bunu sorun edebilirler. İşte kitabım yok, işte ben onlar kadar gezemiyorum ya da şuraya gidemiyorum diye.
Tamam.
Benim de düşüncem şu. Yokluk içinde olan ya da yokluğu yaşayan insan varlığı yaşayana göre okul hayatında daha şanslı aslında. Çünkü varlığı olan insan gidiyor arkadaşıyla kahvede okey atıyor.
Araştırmalar, bravo, buyurun.
Ya da gidiyor en iyi telefonu alıyor, bütün gün orada oyun oynuyor ama yokluğu yaşayan insan diyor ki ya ben yokluk içindeyim diyor. Gideyim ders çalışayım bari diyor, varlığa geçiş yapmaya çalışayım diyor. O süreci, yolculuğu da yaşıyor. Ne diyorsunuz hocam?
Şimdi genellikle ben de mesela yokluktan gelen bir insanım. Yokluklar bazen şanstır. Çünkü niye? İnsanın bir amacı olur, bir hedefi olur, bir uğraşı olur. Çünkü çocuklarımız için her şeyi hazırlamayalım. Bazı bölümlerinde var olsa bile onlara bırakalım. O yüzden eğer çocuk bir projede, bir çalışmada, bir yoklukta kendi emeği varsa o projeye, o derse, o kariyere daha çok sahip çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden insanımızı, çocuklarımızı Garfield gibi büyütmeyelim. Her şeyi onlara hazır hale getirmeyelim. Diyelim sofra hazır. Çocuk suyu getirsin. Anlatabiliyor muyum? Bir de az önce dediğiniz gibi bir emek harcasın.
Bir emek harcasın değil mi hocam?
Eğer kişiler, öğrenciler yokluk içindeyse inanın üzülmesinler. Mutlaka o yokluğa göre bizler şekil alabilen bir milletiz. Ve yokluklar içinde çok şeyler başarmışız.
Kurtuluş Savaşı.
Kurtuluş Savaşı yılları, Çanakkale Savaşı, diğer başka savaşlarda, diğer büyük ekonomik krizlerde insanımızın fikirleri, zekası pırıl pırıl maşallah. O yüzden çalışsınlar, okusunlar, yoklukları varlığa dönüştürsünler. Yüce yaratan anne babalar onları görmüyorlar mı?
Çok önemli.
Elbette bütün var güçleriyle insanımız imkanlar veriyor. Deprem oluyor, konteynerlarda dersler yapıldı. Kitap yoktu mesela benim köyümde. Ben tek tek kapı kapı çalıp herkesten takvim yaprağı istedim. Bakın her gün günlük. O insanlarla bir iletişime geçtim. İyi ki tüm kitaplarım yokmuş diyorum şu anda. Şükrediyorum.
Ne güzel.
Bakın yokluk da bir şükre vesile olabilir. Biraz nasıl bakıyorsak öyle.
Evet.
Ama benim varlığım vardı. Çok zengindim. Bütün dereler, tepeler benim fizik, biyoloji deney alanımdı. Dağlar, tepeler. 12 yaşıma kadar köyde yaşadım. İnanın sınırsız, her şey organik. Düşünsenize. Yani bütün kedilerle deneylerimi yaptım.
Oh.
Köpeklerin dişlerini saydım. Şimdi o zamanlar öyle bir hijyen ortamı vardı. Ama şimdi şehirdeki çocuk oraya gitme, buraya gitme.
Evet.
Şehir hayatının ayrı varlıkları var, ayrı yoklukları var. Bunlar bizler için birer ödev. Birer ödev.
Doğru hocam, çok doğru.
Yokluk bir ödev. Demek ki Allah sana bir sağlam can vermişse, başında anne baban varsa, eğer defterin yoksa git başarılı ol, burs topla. Bakın burs toplayabilir. O yüzden halkımız da okumaya hevesli, her kademeden çocuğa burslarıyla, yardımlarıyla, kitaplarıyla destek olsunlar ve yokluklarını varlığa dönüştürmede bir imece usulüyle hareket etsinler diyorum.
Ne güzel söylüyorsunuz.
Bu çok önemli.
Bir de şey düşünürüm.